Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Ay çok şükür oğluma kavuştum Fatma. Oo canım. Kolay mı? Onca vakit yolunu gözlediniz Amerikalardan. Ay çok şükür. Bizi çok gururlandırdın. Sayende doktor annesi oldum. Ay bak yine kötü oluyorum ha.
<laughs> Yapma, tamam tamam.
Yine ağlamaya başladı.
Allah nazarlardan saklasın inşallah. Hep böyle güzel günlerini göreyim.
Kıskanacağım ama artık. Doktor bey pabucumuzu dama attı bakıyorum.
Olur mu yavrum? Sen de bizim ilk göz ağrımızsın.
Tamam tamam, şaka yaptım zaten. Canım benim Fatoş, ben çok acıktım ya.
Siz buyurun, ben hemen hazır ederim.
Gözümüz aydın.
Ay ay, insan inanamıyor vallahi. Ha, dün gibi şurada iki kardeş nasıl koşturur dururdunuz. Ne çabuk büyüdünüz be yavrum. Yarın bir gün tek tek evlenip yuvadan da uçar bunlar.
Merak etme Seher Sultan. Benden öyle kolay kurtulamazsın.
Ay senden kurtulmak isteyen kim? Gel halam bir daha öpsün. Gel yavrum. Gel aslan oğlum benim.
Bak bak, ben siz aile saadeti ha?
Ay yok, sensiz olur mu?
Hadi.
Gel gel.
Hadi bakalım patron, var mısın?
Kaşınıyorsun ama doktor. Hadi.
Hadi.
Ay şunların haline bak.
Ben gerçekten Allah'ın sevgili kuluyum. Aslan gibi iki tane evlat, senin gibi de bir eş verdi. İnsan hayatta başka ne ister ki? Bütün bunları sen yaptın.
Ben bir şey yapmadım ki.
Daha ne yapacaksın? Bu evi yuva yaptın.
Oğlum vurma.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.